Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hemen tarifime geçiyorum. Malzemelerimi sayacağım. iki bardak süt var. bir litre kadar su, ılık suyum var. bir yemek kaşığı kadar mayam, tuzum. Hemen şöyle hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Evet, yeni alınan sacımızı deneyeceğiz bugün. Dörtlü bazlama yapacağım. Saç üstü, e, aygaz uçlu saç almış kızım, göndermiş. Onu deneyelim. Tavada tek tek yapıyordum. Şimdi üç dört tanesini bir arada pişireceğiz inşallah. Bakalım, inşallah güzel bir saçtır. Daha ilk defa deneyeceğim. Sütlü bazlama yapacağım üzerinde. Sütler soğuktu. Suyum ılık. Yumuşak bir hamur yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurum güzelce özleşti. Gördüğünüz gibi pürüzsüz kaymak gibi ya hamur oldu. Akışkan bir hamur. Bazlama yapacaksanız eğer bu şekilde olması lazım. Bazlamalar gayet yumuşak olur o zaman. Hemen şöyle hamurumun üzerine kapatacağım. Mayalamaya bırakacağım. Şöyle üzerine örtümü örterim. Mayalansın yarım saat. Evet arkadaşlar, hamurumuz gayet güzel mayalanmış. Çabuk bir hamur yoğurduk. Tabii ki biraz yapışmış. Böyle. Hemen şöyle bir havasını alayım. Mis gibi maya kokusu yayıldı. Evet. Şimdi yer mayası gelecek arkadaşlar. Hemen şöyle önüme küçük tepsimi aldım. Şöyle üzerine unumu da aldım. Önce pazılarını oluşturacağız. Büyüklüğünü kendinize göre ayarlayın. Hemen şöyle portakal büyüklüğünde, biraz daha da büyük olabilir. Şöyle yaptım. Biraz böyle dinlenecekler. Hepsini yapana kadar dinlenecek yani. Çok uzun uzun değil.
Bayağı elime yapışacak kadar hamurum gevşek. Şöyle. Bütün hepsini de yapıp sofrada bezin üzerinde dinlendirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sekiz dokuz tane bazlamam oldu. iki tane de fırına pidelik hazırladım. Aynı hamurdan, çünkü ikisinin de hamuru aynı. İki tanesini fırına koyacağım. Bunları da bazlama yapacağız. Şimdi tekrar hamurlarımı şöyle alıyorum. Bak elim, elimle hiç oklava falan bastırmadan güzelce inceltelim. Oklava bastırırsan çok kabarmaz derler. Şimdi yine hepsini tekrar bu şekilde yapacağım. Örtüde tekrar bir daha mayalanacak. Bazlamayı çok güzel olsun, çok güzel kabarsın istiyorsanız, yumuşacık olsun istiyorsanız yine bir örtüde mayalanmasını bekleyin. Evet. Hepsini tekrar böyle yapalım. Evet arkadaşlar, hepsini de yaptım. Şimdi on dakika bir te, sofra mayası gelsin. Şu parmak izlerim e, belli olmasın, kabarsın. Daha güzel olacak. Bir beş on dakika böyle beklesin, yer mayası gelsin. Evet arkadaşlar, sacımı yeni aldım. İlk beraber deneyeceğiz. Küçük kızım almış. Şimdi hiç hamur yapmadım. Önce yıkadım, sonra da bir yağladım ben bunu. Paslanmasın diye. dört aygazın dördünü de yaktım. Şimdi ekmeklerin sırasıyla koyacağım. Aç aç. Evet. Evet arkadaşlar, üç tanesini koydum. Ee, buralar büyük gözler hızlı yanıyor. Ayarını biraz şimdi ben acemisiyim. Hep beraber deneyeceğiz. Bu küçük göz kabarmaya başlayınca küçük gözü alacağım ki yanmasın ekmeklerim diye. Biraz şimdi altı kızarsın, öyle çevireceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle kabarcık atmaya başlayınca çevirmemiz lazım. İnşallah güzel kızarmıştır dedim. Kızarmış. Şöyle çevireyim. Bunu da çevireyim. Biraz daha kızarsın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saçtan memnun kaldım. Gayet güzel, ilk yapışımda bile ateşini güzel ayarladım. Bunda yufka da pişer, gözleme de olur, hepsi de olur. Dört tanesi de aynı anda pişiyor. Tavayla artık uğraşmayız. Evet arkadaşlar, sacın hareketlerine alıştım artık. Küçük yerde, küçük gözlerde pişiriyorum. Büyük gözde de kabartıyorum. Saçtan çok memnun kaldım. Teşekkür ediyorum Seda, küçük kızım aldı bana bunu. Bundan sonra yufkalarımı da burada yaparım. Hem dört tane dört tane pişiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmanızı bekliyorum. Hayırlı iftarlar arkadaşlar.